O kadar adam öldürdük. Hiçbiri bu kadar boşa gitmemişti. Hem paramızdan olduk hem amacımızdan olduk.
İyi oldu ha. Bize yaptıkları az mı? Oturup yas tutsunlar.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Ya belimize vurun Taktık.
Kes lan! Kes! Daha konuşuyorsun. Köstebek ölme zamanı geldi.
Tahir nerede lan?
Bilmiyorum abi.
Nerede lan Tahir?
Bilmiyorum abi.
Eyvallah. O muhtarı kaldırın, Üstadın yanına götürün, Üstad halleder.
Tamam kral.
Bir de biz bunlarla mı uğraşacağız lan? O kadar para kule var, parayı alsak hepsini bitirdik, bir de biz bunlarla mı uğraşacağız? Muhtar kim oğlum, neye karışıyor?
Tezcan, bize bir araç ayarla koçum. Şu yavşak muhtarı kaldıralım hemen. Transit olur mu abi? Olur, niye olmasın aslanım benim. Alın lan şunu. Hayırdır lan? Yürü kapıra! Yürü lan! Yürü. Deponun yerini bu söylemiş.
Ulan benim hayatımda kaypak insan diyor lan. Bir sen mi eksik kaldı muhtar?
Sağ ol ağam.
Ne yapıyorsun Hakan daha olay yeri gelmeden?
Operasyonda öldü dedik. Birazdan olay yeri inceleme gelecek. Sizin burada olmamanız lazım. Yoksa bizim de başımız belaya girer.
Abi adam bana çekmiş sıkacak. Ben de çektim vurdum.
Şimdi sen söyle bakayım Cesur, senin derdin ne?
Benim derdim büyük. Bu kurşun abimde çıktı. Bunu sana yedireceğim usta.
Bak Cesur, ben bunun bedelini yıllar önce ödedim.
Neyin bedelini ödedin sen lan?
Cesur! Benim mekanımda saygısızlık yapmayın.
Karayıldız. Cesur.
Misafirsiniz.
O adam devlet tarafından hep korunuyor. Tahir Ağa'nın adamları da hep yanında.
Burada tamı tamına 3 milyon dolar var. Kara Hançer'i öldür, para senin.
Şimdi kafama sıksam müdürler bana bu silahı verdiği için vicdan azabı çeker. O yüzden.
Kara Hançer sonun geldi.